Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Harry e, aileyi, yani evi terk ettiler. Kanada'ya yerleşme durumları var. Ama aileden de sürekli arka arkaya açıklamalar geliyor.
Evet.
Sen nasıl yorumluyorsun bu gelişmeleri abi?
Şimdi bizim İngiltere e, kraliyetine İngiliz gelin olmuyor. Ay, e, Amerikalı gelin olmuyor. Bu belli oldu. Ya. Bu iki. <laughs> Tamam mı? Bu iki. Bunun büyük dedesi, bu Harry'nin büyük dedesinin amcası, yani büyük amcası sekizinci Edward sekizinci Edward Wallis Simpson diye bir Amerikalı kadınla evlenebilmek için tahttan feragat etti. Tahttan feragat etti. Tahta e, kekeme kardeşi geçti. Tamam. O kekeme kardeşinin kızı Elizabeth, yani şimdiki mevcut kraliçe. Onun birinci oğlu da Prens Charles. Ondan Diana'dan olan oğlanların ikincisi de bu. Şimdi o da, yani büyük amcası da Amerikalı e, gelinle olmamıştı.
Bu da olmadı. Şimdi Amerikalılar bizim kraliyet ailemize bir gelin melin sokmak istiyorlar, olmaz, yemeyiz.
<laughs> Biz o işleri yemeyiz.
Bunları yemeyiz. Bunları yemeyiz. Şimdi biz onu anlatayım. Yani onu bir söyleyelim. İşin şakası bir tarafa, altıncı veliaht. Yani veliaht da değil. altıncı vekil mi diyor, öyle bir şey diyorlar. altıncı sırada vekil, vekil filan.
Ona gelene kadar zaten.
Ee, şimdi bir tane veliaht var. Veliaht şu anda Galler Prensi. Prens Charles. O da anası o kadar uzun sürdü ki adam kral olamadı yani, ölecek neredeyse.
Tabii tabii. <laughs> Aynen öyle.
Şimdi hatta bir söylentiye göre Charles feragat edecek veliahtlıktan William'a verecek.
William.
Yani kendi büyük oğluna verecek diye. Şimdi Charles birinci veliaht. Değilse William. William'ın çocukları var.
Evet.
Ölme şeyim ölme olacak da buna kalacak krallık yani, anladın mı?
Bu da belki onun bilincinde olup
Ha şimdi diyor ki ben zaten kral mıral olamayacağım. Amerikalıyı da almışım. Bence çirkin de bir kız yani, kusura bakmasın Meghan. Yani fiziği miziği düzgün filan ama hani çok da güzel bir kız değil.
Mar
İşte Kanada'da yaşayayım. Amerika'da yaşayayım. Dünya paraları var. Çok paraları var. Fatih Altaylı yazdı gelirlerini. Ee, ama artık mesela kraliyetten kaynaklı maaşlar alamayacaklar.
Hmm.
Ama mesela şöyle söyleyeyim. Toplam gelirleri on lira diyelim. iki lirası geçiyor.
Git olmayacak.
Çünkü toprak zenginleri bir de bunlar. Yani babasının bir buçuk milyar poundu var Prens Charles'ın.
Toprak ağası diyebilir miyiz <laughs> babaya?
Yani tamam yani. Bunlar lordluklar bilmem işte countluklar var, kontluklar filan. Ee, yani parasal sıkıntı çekmezler. Royal Sussex ismini de satın almışlar. Onunla da bir şey yaparlar. Ya bu şu anda çok meşhurlar ama iki sene sonra göreceğim.
Abi de bir açık
Oraya hırbo?
Faşo ağa.
Paşa ne demek la?
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan sen!
Çok zor şartlar. Gerçekten bak şaka yapmıyorum. İroni de yapmıyorum. Zor şartlarda büyüyen çocuklar. Şimdi diyoruz ki oh ulan ne güzel prens oldu, prenses oldu. Biz de öyle diyoruz yani. Ama ne ana görüyorlar ne baba. Zaten anasını, anası öldü yani.
kaybetti.
Muhtemelen öldürdüler. Ondan sonra ya ne ana görüyorlar ne baba görüyorlar. Babasının da işte işi var, onusu var. Bu, dadı, dadılarla madılarla büyüyen adamlar bunlar. Ateşleniyor, dadısı var. Efendim bilmem nesi var, dadısı var.
Doktoru var, şu var.
Yani dadısına sarılıyor mesela çocuk. Babasına ve annesine, çünkü o onun annesi yani prenses. Yani ona referans yapıyor, reverans yapıyor mesela. Babasına reverans yapıyor falan, anladın mı? Ama dadısına sarılıyor.
Evde öyle bir hal düşünsene.
Ya The Crown dizisini seyrederseniz bu sahneler var. Ya babası kucağına alıp sevmiyor abi. Sevemiyor yani, öyle bir zaman yok.
Annesi sarılamıyor yani. İşte bu çocuklar bir süre sonra bir de annenin anneni öldü, yani annen öldürüldüyse, öldürüldüğü söyleniyor.
Söyleniyor, iddia ediliyor.
Öldürülmese bile genç yaşta anneni, çocukken anneni kaybediyorsun. E büyük travmalar yani. Ondan sonra işte lanet olsun lan bana da dersin de yani. İşin şakası bir tarafa.
Deyip bir yere e,
İşin şakası da bir tarafa. Bir taraftan da böyle dersin ya ben sizin kraliyetinizi diye istemiyorum. Lanet gelsin filan da diyebilirsin. Bu anlamda da Harry'i anlıyorum yani işin e, kraliyet tarafı bir yana. Bunu da anlıyorum ama zor büyüyen çocuklar e, haklarında hayırlısı olsun ne diyelim abi.
İngiltere hükümeti de e, krallığı da şeyle görüşme yapıyormuş Kanada'yla güvenliklerini e, sağlama amacıyla.
E tabii şimdi çünkü çekildin mi gitti.
Tabii gitti.
Yani artık ondan sonra bana onu yap bunu yap öyle bir şey yok.
Tabii. Tabii. Çok net bir karar aslında. Çok e,
Yani çünkü büyük ihtimalle yüzbaşı galiba. Bunların hepsi asker aynı zamanda.
hı hı. Asker aynı zamanda.
Donanma eğitiminden geçiyorlar. Çok ağır bir eğitimden geçiyorlar. Ee, abisi bildiğim kadarıyla binbaşı. Bu da galiba yüzbaşı. Yüzbaşı maaşı da var. Yıllık kırk bin pound. Şimdi onlardan filan da vazgeçeceksin hep. Tabii para önemli değil ya. Bunlarda çok para var da. Aileden dolayı. Ee, ama e, yemişim sizin kraliyetinizi demek de güzel hareket. Yani onu da bir tarafa not edelim yani.
Tabii hakikaten yani öyle düşününce abi sen söyleyince hakikaten düşündüm. E, ciddi cesaret isteyen bir hareket.
Yani o da güzel hareket. Hani ben ilk başta işin hani kraliyet esprisini falan yapıyorum. Ay başka bir şey tabii. Bunlar ayrı ama ulan sizin kraliyetinizi de yemişim, sağladığınız benefitleri de yemişim filan.
Hakikaten.
Ee, bu da bir hareket yani. Bu da bir şey.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu da bir e, cesaret isteyen bir şey.
Öyle bir iş illüzyondur ki.
Ha.
Bak bak Allah aşkına böyle takımın adına bak Londra'da. Crystal Palace.
Palace.
Hem kristal hem saray.
Evet.
Ama Londra'nın Premier Lig'deki en fakir takımı. İşte tam İngiltere'yi anlatan bir şey. Kre, Kreta açısından.
Bilmez çünkü. İngiltere'yi bilmez bu.
Ah.
Çünkü bin sekiz yüzlerde bir fuar bir bir fuar oluyor.
Girdik o bölüme geçtik. Evet devam.
Tamam. Hani fuarlarda bir şey yapılır ya bizde de hani e, e, mesela Expo Expo'yu İzmir'e alsaydık eğer Expo'yu İzmir'e alsaydık e, oraya mesela bir bina yapacaktık.
İzmir Fuarı vardır çok güzel.
Fuar için yapılmış bir bina. E, bin sekiz yüzlerde yapılan fuar için Güney Londra'da bir alan ayrılıyor. Oraya tamamen camdan, o dönemin mimarisini düşünün. Hiç öyle bir bina yapılamıyoruz.
İşte kristalden yapılıyor evet.
Tamamen camdan büyük bir bina yapılıyor. Tamamen camdan. Yani demir ve cam. Başka hiçbir şey kullanılmıyor. Yani tuğla yok. Efendim işte beton yok. Hiçbir şey yok. Aa işte cam, güneş parlıyor. Crystal Palace diyorlar oraya. Işıkta. Oranın adı öyle kalıyor, Crystal Palace.
E tam da şimdi Crystal'da kalmadı, Palace'lığı da kalmadı. Takımın hali nedir ya?
Yani semtin adı da oradan geliyor.
Sen.
Crystal o yapılan binadan geliyor. O bina da hala orada.
Ee, semt de fakir bir semt değil. Orta sınıfın üstü.
Ben de öyle diyorum zaten ama takımı ama zengin değil yani.
Orta sınıfın biraz üstü. Biraz üstü. Ama hemen aşağısı da Croydon diye bir başka semti vardır. Croydon. Croydon ciddi mesela ciddi şeydir yani. Ciddi fakir ee, bir semttir. Ee, o ikisinin arasındadır bunun takımının olduğu yer. Hatta Croydon'a yakındır yani. Statta şey biraz Croydon'a yakındır.
E Croydon'da genellikle ve siyah göçmenler oturur. Geleneksel olarak, tarihsel olarak.
Ee, Croydon tabii şeyler göçmen bölgesidir. Çünkü Croydon'da şey var. İçişleri Bakanlığı'na tekamül eden Home Office var.
Evet.
Yani Home Office'ten gidersin işlemlerini yaptırmaya.
Adam bayağı hakim ülkesine ya. İngiltere kraliçesi senin kadar hakim değil. Ben sana söyleyeyim bu işlere.
Hakim olmaz olur mu hocam kraliçe?
Olur değil ya.
Ondan sonra Statta Statta şey de biraz onun yakındır.
Daha ve aileye hakim değil ki hocam ya.
Mesela onun hemen üst tarafı Dal, Dulwich. Dulwich diye bir yer vardır. Efendim e, Balham vardır. Mesela oralar bayağı iyi semtlerdir. Mesela ben Londra'da yaşasam orada yaşarım.
Londra Belediye Başkanı bu kadar hakim değildir. Vallahi yemin ederim.
Ben Londra'da yaşasam o kadar orada yaşarım. O yüzden Crystal Palace'ın adı oradan gelir.
Peki böyle Londra Belediye Başkanı mı olmak istersin, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı mı?
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı mı?
Doğru söyle ya. Bir düşündün.
Yok, Londra Belediye Başkanı.
<laughs>
Londra, Londra Sadık abi oldu. Sadık abi olduktan sonra biz de oluruz abi.
Tabii Sadıkan biliyorsun göçmen, göçmen bir, bir otobüs şoförünün oğlu.
Sadık Han Pakistanlı. Bütün çalışanlar ee, yani Londra'ya gittiğiniz zaman özellikle <coughs> bak Londra'da, Birmingham'da, Leicester'da büyük şehirlerde baktığınız zaman çalışanların hepsi, böyle belediye çalışanlarının hemen hemen hepsi göçmendir.
Tabii hep göçmenler. Göçmenler.
Yani göçmen kökenlidir.
Tabii.
Ee, işte Cezayirlisi, Pakistanlısı, işte Afrikalılar, Af Afrikalılar filan onlardır yani.
Göçmen çocukları. Daha çok Hindistan, Pakistan. Hindistan, Pakistan, Jamaika.
O, o yüzden böyle mesela
Hocam Hindistan'ı yakmasaydınız o kadar Hindistanlı da Hindist, Hintli de oraya göç etmek zorunda kalmazdı, affedersin ya.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz kırk yedide çekildik Hindistan'da.
Yakmadınız mı? Yaktınız. Daha ne çekildi?
Dedik ki, o zaman dedik ki, o zaman dedik ki, o zaman dedik ki beş bin askerle idare ettik burayı.
Çekildiniz zaten, kanını çektiniz Hindistan'ın ya. Kanını çektiniz.
Burayı beş bin askerle idare ettik. Hadi bakayım bir yiyorsa birbirinizi idare edin. Üçe bölündüler. Bu yönetim bilimini bilmekle alakalı.
Bak bu tam İngilizlerin böl yönet olayıdır.
Tamam mı? Üçe bölündüler, üçe.
Ben sana söyleyeyim mi?
Üçe bölündüler. Bangladeş, hani Pakistan'la Hindistan'ı hadi anladım. Hadi biri Müslümanlar, biri Hindular.
Bir de Bangladeş diyorsun.
Bangladeş'le alaka? Onu da böldüler abi. Onu da böldüler.
Kim böldü abi? Kendi kendine böldüler.
Bölünmeseydin abi bana ne?
Bir bölen diyorsun.
Bana ne abi?
<laughs>
Bana ne? Ben beş bin askerle seni yönettim.
Ya şey lafının hastasıyım.
Hiçbir sıkıntı yok.
Bir derenin oradan geçersin, iki balığın kavga ettiğini görürsen biraz önce oradan bir uzun bacaklı bir İngiliz geçmiştir. Ha. Güzel. O yüzyıl için çok doğru. on dokuzuncu yüzyıl özellikle. Sonra biraz tabii çaptan düşüyorsunuz. Daha sen önce bakalım İskoçya'ya bir sahip çık.
Tabii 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 tabii. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tabii çok büyük bir düşüş var.
Ha. Şimdi gelelim konumuza. İngiltere Kraliçesi'ndeki düşüş, tarihi bir düşüş. Daha böyle aile fertlerine sahip çıkamıyor. Bildiğiniz gibi, tabii şunu ben en baştan söyleyeyim. Kardeşim, Lady Diana'nın cinayeti tekrar bir araştırılsın. Tekrar araştırılsın. Bu işte İngiltere Kraliyet ailesinden mensup hiç kimsenin etkisi yoktur. Ben inanmıyorum. Beni ve ikna edin. Edemezsiniz ne yapsanız.
Sen kimsin seni ikna edeceğiz ya?
Beni ikna edeceğim.
Sen, sen kimsin seni ikna edeceğiz ha?
Ben böyle şey bağımsız gözlemciyim. İngilizler geliyor ya, bağımsız gözlemci.
Allah Allah.
Ben bağımsız gözlemci. Vize almış vatandaşım ya. Kardeşim bunun da tabii Diana'nın oğlu böyle şerefli çocuk. Bunu kendine yediremiyor. Bu şimdi işte evlendiği eşi Meghan'ı da özellikle halktan birini buluyor.
Ha, burada tabii kraliçe mıraliçe benimsemiyor. Niye? Çünkü öyle antin kuntin. Buna yüz elli yıl önceden kalmış gerzek geleneklere öyle yok. Diz çökecekmiş karşısında bilmem ne. O ne ya? Ne diz çökecekmiş? Niye diz çöksün kardeşim?
Çöktü ama.
Gençler birbirini sevmiş abi. Öbürüne ne yemek düşer?
Çöktü ama çöktü.
Böyle ot yemek düşer ya.
Çöktü öyle. Çöktü, şapkayı da taktı.
Ya sonra devamı gelmedi ama.
Kayınvalidesi de. Yani yani ya, ya, ya.
Birçok şey. Onlar sizin gördükleriniz yüzde doksan. Neyse ben böyle kadını bilmem.
Bütün dünyada izledi abi.
Ben böyle oğlanı bilirim. Oğlan annesinin hatırasına, yadigarına sahip çıkıyor. Onun evet. tepkisi. Nerede o Charles Efendi babası? Ha? Nerede? Charles Efendi nerede?
Ne demek nerede adam işte duruyor işte Galler, Galler Prensi duruyor abi.
Nerede? Onu da mı seversin? Charles'ı da mı seversin? Charles en zayıf Galler Prensi ne lan?
Galler Prensi adam abi, ne yapayım Galler?
<laughs> Ama nedir o ne ya? Galler'in ne prensi olacak?
Galler Prensi abi.
Küçücük yer yani. Şey gibi o.
Galler Prensi abi o.
Ben sana söyleyeyim.
O Galler Prensi.
Muavin Niyazi bu mu prens yani?
Öbürü, öbürü Edinburgh Dükü, bu Sussex Kontu filan, öyle herkesin bir şeysi var.
Ya Edinburgh'un falan ne kontu montu.
Cambridge Dükü şey, William, Prens William Cambridge Dükü. Gayet güzel yani.
Hepsini biliyor ya. Ben o kadar hakim değilim. Dük mük dük ne lan? Steve Wonder'ın şarkısı Dük. Çok güzel şarkı ha. Neyse şuna gelelim. Gördüğün gibi işte kardeşim kraliyet ailesinde çözülme başlamıştır. Başlamıştır.
Oğlum, mermer mermer.
Ne mermer, mozaik mozaik ben sana söyleyeyim mi?
Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Ben konuyla ilgili geniş yorumumu Tatava'da yaptım. Tekrar düşmemek, tekrar düşmemek adına uzun uzun yapmayayım ama yani Harry'i şöyle takdir ettim.
İzleyin. Yo izleyin, oğlum Tatava'yı izleyin.
Harry'i şöyle takdir ettim. Ee, yani kraliyet ailesinden gelen benefitlerin tamamını reddetmek delikanlı hareket yani.
Çok delikanlı hareket.
Güzel, yakışıklı hareket.
Acayip delikanlı. Kraliyet tarihinin ilk delikanlı insanıdır ya.
Ha.
Kral ya valla.
Yok, kraliyet tarihi ya.
Benim için halkın kralı o işte ya.
Yani o ya güzel hareket o.
Zaten Diana'yı da öyle seviyorlardı. Halkın prensesi diye.
Şimdi o güzel hareket o. Ama
Ha ne ama ama.
yani şey e, hani krallıktan vazgeçen o yalan. Yok öyle kral mıral olamazdı zaten de. Hani hani kraliyette altıncı sıradaydı vekil, vekil.
Ya ne kralı ya? Daha önce vazgeçen var biliyorsun değil mi?
Var tabii işte şeyin büyük amcası. Harry'nin büyük amcası.
İşte bin dokuz yüz otuzlarda yirmilerde böyle aşık oluyor kadına.
otuz altıda sekizinci Edward'da.
O da fena adam değil.
Evet, sekizinci Edward. Yok o Nazi yanlısı ya.
Onu da biliyorsun. Öyle mi? Aa iğrenç bir adammış.
Tabii tabii Nazi. Nazi yanlısı o.
Aa kustum.
O yüzden zaten biraz o aşktan baştan değil de.
Kaptan Kusto yani. Allah kahretsin yani.
Nazi, Nazi yanlısı diye çektirtiyorlar onu.
Aa iğrenç bir adam. Sen de ne hakimsin ha? Kendi ailenin tarihine bu kadar hakim değilsin yemin ederim.
Yok o kadar yok. Şu anda daha tarih okuyoruz, seyrediyoruz, okuyoruz. Seviyoruz yani. Neyse. Ee, dolayısıyla yani Harry'nin kendi açısından yaptığı hareketi takdirle karşıladım.
Sağ ol, eksik olma ya.
Ama kraliyet çözülüyormuş. Bilmem ne, oyuncuları geçelim. Monarşiye bir şey olmaz. İngiliz monarşisine hiçbir şey olmaz abi. Devam edelim. Çünkü İngiliz monarşisine karşı en yüksek tepkinin yükseldiği yıllar altmışlar, yetmişler. doksanlara kadar sürdü. Bir şey olsa o zaman olurdu.
İngiltere'nin işte iki kralı olmuştur. Bir tanesi zaten kafadan Fransızdır, Eric Cantona. Öbürü bir Kenny Dalglish, İskoç. Şimdi de biliyorsun ligin kralı kim? Şimdi de bir böyle Afrikalı, gerçek bir kral. Mane, Sadio Mane'yi zevkle izlemeye devam edin.
Sadio. Adam ya.
Harika bir insan, harika karakter. Gerçekten de çok teşekkürler. İngiltere'de hepsi toplansın gelsin Liverpool hadi bakalım diyorum ama şu lan Manchester City yine çok iyi oynuyor.